Evet. Turnuvada 5 haftayı geride bıraktık. Yani oluyor ki yaraladık. Bu durumda baktığımızda 5 karşılaşmadan ikisini Yaygara, üçünü de biz almışız.
3 tane daha aldık mı bu iş biter. Okullar arası turnuvaya Mavi Ay gider.
Yani sabahın köründe kendimizle övünmek için mi geldik buraya? Ya daha süper hızıyla süper kardeşim bile gelmemiş ya.
İskender'in bizim kadar pratik yapmaya ihtiyacı yok. Almamız gereken sadece 3 galibiyet kaldı. Bugün ise bunu 2'ye indireceğiz. Bugün çok önemli arkadaşlar.
Çünkü attıkları kazığın karşılığını bugün sahada alacaklar.
Evet, bu yüzden de İskender ve Salih Hoca'yı beklemeden çalışmamız lazım. Boş dersleri değerlendirmemiz gerek arkadaşlar. Hadi marş marş.
Ben de kestireyim bari ya.
Hadi kalk kalk kalk. Yaygara gelmeden spor salonu kapmamız gerekiyor.
3 yaşındaki çocuk çekiyoruz mübarek ya.
Hazır. Çek. Ve bırak. Güzel. Çok güzel. Evet çocuklar. Bugün çok önemli bir gün. Bugün o ıslak ve kokuşmuş sarı bezlerin suyunu sıkacağız.
Ay kokusu burnuma geldi vallahi.
Benim de benim de. Sadece bir sayı gerideyiz. Bugün karşılaşmayı da kazanınca durumu eşitleyeceğiz süslü.
Bir dakika, bir dakika. Süslü derken?
Süslü.
Bugün kazanmak zorundayız. Çünkü kaybedersek okullar arası turnuvaya gitmek için geri kalan bütün karşılaşmaları bizim almamız gerekir.
Doğru. Güzel. Aferin, çok bilmiş. Doğru.
Vallahi benim matematiğim bitti. Bana sadece ne yapacağımı söyleyin.
Kazanacaksın minik. Her atışın en az 8 puanı vuracak. Yapacağım bu. Ver bakayım şunu. Yoksa bunu rüyanda görürsün.
İyi de sana ne oluyor? Cihangir hocalığı 3 puanla kaçırmış gibisin de.
Çok mu komiksiniz siz? Ha? Ne oldu, canın acıdı mı? Gayet de güzelmiş ama sen artık yiyemeyeceksin.